Bunlar sirkülasyon pompalarımız. İki tane. Birisi yukarıdan geleni içeri alıyor. Diğeri de suyu dışarı pompalıyor. İçleri gördüğünüz gibi pis. Temizliğini yapacağız. Contalar montalar gitmiş. Aslında makine komple elden geçti diyebiliriz. Tertemiz olacak. Yani 5-6 yılda bir böyle bir temizlik yapmak lazım aslında. Şimdi temizlik işlemine başlayalım. Çamaşır makinesi gider pompa motorunun içinden çıkan pislikler. Bunu ayrı çekmek istedim. Leş.
Asıl sorun burası değil yani. Şu iç kısım aşırı derecede pislenmiş. Yani inanılmaz şeyler var içerisinde. Fıskiye tutup o şekilde temizleyeceğim. Çok kötü durumda. Zamanla bu pervane dönmesine de engel olur. Ayrıca suyun makinenin içerisinde kalmasının da bir sonucudur. Ne yapıyorlar? İşte su dışarı atmıyor mesela makine. Hemen gider pompa motoru bozuk denilerek yenisi takılıyor. Eskisi alınıyor. Bu şekilde işlevsel hale getirilebilir yani. Alırsın, temizlersin, başka müşteriye takabilirsin. Vicdan meselesi. Bu makine bir 5-6 yıl daha kullanılsa bu şekilde temizlik yapılmadan. Bakın şuraya akıtayım. Oradan gözüküyor mu burası? Arada bayağı pislik var. Normalde bunun arasına kaçmaması lazım bir şeyin. Contası falan var ama kaçmış. Çamur akıyor. Koku da yapar bu. Makinemde geçmeyen koku var diyoruz ya. Ne yaparsam yapayım çamaşır makinem zehir gibi kokuyor. İşte yani her yerini temizlesen bile bir tane bir yere atla burayı koku yapar. Yapmış da zehir gibi kokuyor. Şu an videodan siz duyamıyorsunuz, alamıyorsunuz kokuyu ama koku var yani zehir gibi ağır bir koku. Parçalarına ayırdığımız çamaşır makinesi gider pompasını şimdi toplayacağız. Umarım başarırız. Temizliğini güzelce yaptık. Önce contalarını takıyoruz. Şu alt kısımda kanallar var. Buraya oturması lazım. Sonra bunu yerine oturtuyoruz. Sonraki aşamada bunu takacağız. Dışta olması lazım. Bakın yani şu kabloyu yanlışlıkla şöyle takmayın. Bu şekilde. Ve iyice kurumuş olsun. Bu kısmı sökerek biz yıkadık. Şurayı kuru haldeyken takın. Zarar görmesin. Sonrasında bu parçamız var. Şu soketler şuradan çıkıyordu. Dolayısıyla yönde bu şekilde. Şurası açık olsun. Çünkü soket takacağız. Diğerine geçelim.
Bu makineyi en son topladığımda yani kafamda değişik planlar var. Belki birisine hediye edebilirim. Belki masrafımı çıkarmak için satabilirim. Güzel bir makine olacak. Çünkü gerçekten güzel temizlik yapıldı. Neredeyse ilk haline geldi diyebiliriz. Umarım çalışır. Motorların ikisi de aynı olduğu için fark etmiyor. Her şeyle aynı. Dolayısıyla buraya montelerken çok önemli değil hangisini nereye taktınız. Yalnız yönü önemli. Bu şekilde değil, şu şekilde. Yani şu kısım yukarı bakacak. Şöyle baktığımızda bunlar üstte duracak. Biraz yamuk olmuş. Şöyle deneyelim. Yani burası düz olacak. Zaten oturdu. Diğeri de yine aynı. Şu manzarayı görmeniz lazım. Bundan sonra gider pompa motorlarımızı makinemize monteliyoruz. Takma yönü bu şekilde. Şimdi buraya kısa olan kablomuz gelecek. Siyah olan dik, dik. Buradaki soketler farklı çünkü. Kırmızı olan yatay. Taktık, kapattık. Sonra geçiyoruz buraya. Gri olan dik. İşte sökerken dikkat etmeniz lazım. Siyah olan yatay. Taktık. Sonra bu kabloların bir hattı vardı. Onu da bozmayalım. Nasıldı? Şuradan geliyor. Buradan geçiyor. Sonra buraya. Diğeri nasıldı? Diğeri de şöyleydi zannedersem. Evet. Sonra buraya takılacak. Gider borumuzu da takalım. Şu çenteyi görüyor musunuz? Buraya oturması lazım. Kelepçesini de takalım. Bu da tamam. Ne yapıyoruz? Vidalarımız. Öncesinde hortumumuz var. Bunu unutmayalım.
Toplamaya devam ediyoruz. Makinemizi hortumlarını gerekli yerlerine takıyoruz. Ondan sonra işlem bitiyor. Detaylı görün diye bu kadar çok söküyorum. Normalde kazanın altından da bunu alabiliriz. Pompa motorunun komple gözükmesini istedim. Bu kadar arkadaşlar. Güzel, detaylı bir temizlik oldu. Güzel bir video oldu. Umarım faydalı olmuştur. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.